Selam, hoş geldiniz. Tek sorularla devam ediyoruz. Şimdi aklımdaki insan niye sessiz? Neden soğuk ve durgun? Yani bunun altında yatan sebep ne? Bunu merak ediyorum diyenleriniz için bakalım. İstediğiniz kartı seçin. Yeşil olan, sarı olan size bırakıyorum. İster desenlerine göre, ister rengine göre seçin. Durdurup da odaklanabilirsiniz. Eğer seçim yapıldıysa ben hemen şimdi yeşil desteğiyle başlamak istiyorum. Acaba karşı taraf neden sessiz, durgun? Yani sessizliğinin temel sebebinde şunu görüyorum. Bilerek inat ediyor. Yani bilerek size karşı duvar ördüğünü, yazmak, aramak istemediğini. Çünkü şu an asıl ana gündeminin para ve kariyer olduğunu belirtmiş. Hatta onun mesela hani eğitimle ilgili, kariyerle ilgili şu an sorunları olabilir. Sanki aşması gereken problemleri var arkadaşlarım. O yüzden şu an doğru zamanda olmadığınızı düşünüyormuş. Fakat bu sessizliği bozacak bakın. Yani hatta bunu gelip size açıklayabilir. Bu konuda sizinle etkileşime, paylaşıma girebilir. Ya da tekrar aranızda bir konuşma gelişebilir. Yani bir şekilde onun isteğinde sizinle alakalı bir konuşma etkisi olacak. Sadece bilmeniz gereken şey o hazır değil. Biraz kariyerini, maddiyatını, işini toparlasın. O zaman daha iyi olacak. Peki sarı desteği seçenler sizin için niye sessiz olabilir karşı taraf? Yani onun şöyle söyleyeyim, ya bir evliliği var, belki biliyor belki bilmiyorsunuz, bir evliliği var ve bu evliliğini çok sorun ediyor olabilir. Yani evliliğinden dolayı size gereken enerjiyi yansıtamıyor. Ya da oradaki alışılagelmiş düzen, çoluğu çocuğu, bir düzeni var ya, kurulu düzeni, bunu bırakamam dedi. Çok korkuyor veya evli değilse bile burada bir aileden söz edebilirim. Kiminiz için de hani bir aile engeli, ailelerin izin vermemesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu yüzden mecburen sizi unutmak için, bitirmek için geri duruyormuş. Aslında çok seviyor. Bakın çok seviyor ama hani bazı böyle imkansızlıklar, çaresizlikler kişiyi geri tutar ya. İşte bu kişinin de korkuları ya da evliliği veya ailesi daha ağır basıyor. Bu yüzden de sizi unutmaya çalışıyor. Aklından çıkartmak istiyor. Ama başarabiliyor mu? Hayır. Yani bunu yapamıyor mesela. Bu sefer hayatındaki aile ya da evlilik sorunlarını yenmek istiyormuş. Eğer diyor bu durumları bitirirsem, yani aile veya evlilik noktasında bir sınır çeker, bu derdi tasayı atlatırsam o zaman sana daha aşk dolu gelebilirim. Ama şu an halletmediğim çok fazla sıkıntım var. Biraz bu durumları düşünmeliyim. Bir orta yol bulayım, ona göre bakarız çaresine demiş. Evet, daha çok bu kişinin durgunluğu da bu sebepten baktığım zaman her şey netleştiğinde ancak size güzel net bir hareketle gelebileceğini belirtiyor. Biraz belli ki bu kişinin de aynı bu karttaki gibi zamana ihtiyacı var. Ama ikisinin de, iki destede de dikkat etseniz farklı ana temalar vardı. Beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz.